Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve kefa. Ve salatu vesselamu ala eşrafil enbiya'il Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men tebi'ahum bi ihsan ila yevmiddin. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla. Allahümme enfa'na bima allamtana ve allimna ma yenfa'una. Allahümme Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve alhikna bis salihin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Emma ba'd. Hazreti Mevlana'nın komşuluğunda inşallah ahirette de birlikte oluruz. Rabbimin nasip etmesiyle Mevlana Camii'mizden Buhari'nin El-Edebü'l Müfred isimli eserindeki hadisleri okumaya her cumartesi olduğu gibi bugün de devam edeceğiz inşallah. Dua ile ilgili Peygamberimizden, ashab-ı güzin efendilerimizden nakledilen hadisleri, dua örneklerini okuyor idik. En son şurada kalmış idik. 633. hadiste Enes bin Malik radıyallahu anh kâle qîle lehu. Peygamberimizin dizinin dibinde yetişen hizmetkarı Enes Efendimiz'e denildi ki İnne ihvaneke etevke minel Basra ve huve yevme izin bizzaviye lited'uvallâhe lehum. Muhterem efendim, ta Basra'dan, Irak, Suriye, İran bölgesinden Medine'ye bir grup geldi. O anda Enes Medine'de. Uzaktan bir grup geldi, müminler geldi ziyarete. Dua isterler efendim. Onlara bir dua buyurur musunuz? Denmiş kendisine. Tabi o dönemde sahabe kalmamış. Pek çoğu vefat etmiş. 3-5 tane sahabi kalmış. Resulullah'ı gören zatlardan, büyüklerden 3-5 kişi kalmış. Birisi de Enes radıyallahu anh. Çok uzun ömürlü, 93 yaşında vefat etmiş. Peygamberimizin 63 yaşında vefat ettiğini hatırlarsak 93 yıl uzun bir ömür. Allah hayırlı ömür versin.
O da şöyle dua etmiş. Arkalarından, yüzlerine değil de arkalarından selam söyleyin demiş ve şu duayı yapmış. Allahümme gfir lana varhamna ve atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve gina azaben nar. Onlara selam söyle, şu duayı öğrensinler ve daima bu duayı yapsınlar demiş. Allahümme gfir lana, Ya Rabbi bizi affeyle, bağışla bizi, kusurlarımıza bakma, günahlarımızı affet, varhamna, bize acı ya Rabbi, bize gazabınla, kudretinle değil de, gücünle, kuvvetinle değil de, merhametinle, şefkatinle bize muamele eyle ya Rabbi. Ve atina fid dünya hasene ve fil ahire hasene. Ey Rabbim, biz senden dünyada da ahirette de iyilik ve güzellik bekleriz. Lütfeyle Allah'ım. Dünyada da güzellik ve iyilik, ahirette de güzellik ve iyilik lütfeyle ya Rabbi. Ve qina azaben nar. Ey Rabbim, bizi cehennem narından muhafaza eyle. Cehennem azabından bizi koru Allah'ım. Bu duayı yapsınlar kardeşlerim. Selam söyleyin. Bu güzel bir dua demiş Enes Efendimiz. Enes radıyallahu anh. Festezaduhu demişler ki bu çok kısa oldu hocam. Biraz daha dua yapsa, biraz daha dua öğretse bize sahabi efendimiz. Bunlar ölecek. İlim de onlarla beraber gidecek, Resulullah'tan aldıkları ilimler. Biraz daha bize dua öğretse deyince fekale mitleha, aynı duayı tekrarlamış Enes radıyallahu anh. Bu yeter size demiş. Bunu bir ezberleyin. İn utitum hâdâ fakat utitum hayrat dünya vel âhire. Siz bu duayı küçümsüyor musunuz? Bu duada yaptığınız, istediğiniz şeyleri Allah size dünyada ve ahirette verirse dünyanızda kurtulur, ahiretinizde kurtulur. Başka bir şey istemenize gerek yok. Allahümme gfir lana varhamna ve Atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve gina azaben nar. Rabbena'yı okusanız da okunur. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve gina azaben nar. Bunu sadece namazda değil, normal elinizi açtığınızda dua, evde yalnız kaldığınızda bu duayı her zaman okuyabilirsiniz. Çok güzel bir dua çünkü. Enes radıyallahu anh da bu duayı tavsiye ediyor dostlarına. Yine Enes naklediyor bize radıyallahu anh bir başka defasında buyurdu ki Enes, Eheden Nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme gusnen. Bir gün Resulullah'la beraber idik. Resulullah Efendimiz eline bir ağaç dalı aldı, yapraklı, taze yeşil, yaprakları daha dökülmemiş bir dal aldı eline. Fe nefadahu felem yentefid. Thumma nefadahu felem yentefid. Thumma nefadahu fentefada. Kâle. Allah Resulü elindeki ağaç dalını yapraklarının dökülmesi için şöyle bir silkeledi. Yeşil yaprak silkelemekle dökülür mü? Dökülmez. Canlı tutar dalda, değil mi? Yeşil yaprak. İkinci defa yine silkeledi. Yine dökülmedi. Üçüncü defa kuvvetli bir şekilde silkeleyince dalın yaprakları döküldü. Düştü. Bunun üzerine şöyle buyurdu Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam. İnne subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah. Bu üç söz var ya, Subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah. Bu üç söz var ya, yenfulne el hataya kema tenfuzu şeceratu varakaha. İşte bu ağaç dalını salladığında yapraklar nasıl dökülmüşse, Subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah diyen insanın da günahları aynen bu yapraklar gibi dökülür buyurdular Resulullah Efendimiz. Demek ki sokakta yürürken, çalışırken, bir işle meşgul olurken dilimizi alıştırırsak Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber, la ilahe illallah demeye, bir taraftan da kendimizin hatalarının ve günahlarının dökülmesine sebep oluyoruz.
Diğer hadisimiz arka arkaya Enes hadislerini naklediyor İmam Buhari. Çünkü Enes radıyallahu anh Peygamberimizin yanında çok uzun süre birlikte yaşadı onunla. Buhari de diyor ki bu sahabi Resulullah'la çok beraber yaşadığına göre ondan çok şey duymuştur diye ondan naklediyor sözlerini. Gale, şöyle anlatıyor Enes Efendimiz. Eteti imraetun ennebiyye sallallahu aleyhi ve selleme teşku ileyhi el hace ev ba'del hace fekale. Bir gün Resul-i Kibriya aleyhissalatu vesselamın yanına bir kadın geldi. Bazı ihtiyaçlarını dile getirdi. Ya Resulallah, sıkıntıdayım. Şuyum yok, buyum yok. Bana bir aracı olsanız da ihtiyacımı giderilse diye Resulullah Efendimizin yanına geldi bir kadın. Bunun üzerine Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam kadına baktı. Biraz ne diyelim ona, normalin üstünde ihtiyacı, asıl ihtiyacı olmadığı halde isteyen bir tip. Vardır böyle insanlar. Efendim, elindekiyle yetinmeyen, kanaatkar davranamayan insan tipi. Halbuki kanaatkarlık başlı başına bir güzelliktir. Resulullah Efendimiz Aleyhissalatu vesselam ne buyuruyor? Leysel gina an kesratil garat velakinnel gina ginel kalp, ginen nefs. Zenginlik mal çokluğuyla değil, gönül tokluğuyla olur. Muhteşem bir hadis-i şerif söz. Zenginlik mal çokluğuyla değil, gönül tokluğuyla olur. İnsanın gözü ve gönlü açsa o adamı doyuramazsınız. Fabrikaları da olsa, efendim arazileri, evleri, villalar, apartmanları da olsa, gözü açsa hala yenisini ister. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz öyle buyuruyor değil mi? İnsanoğlunun bir vadi dolusu altını olsa gözü diğer vadide olur. Ya Rabbi şu vadiyi de altında dolduruversen. İkinci vadiyi ister. Gözünü ancak toprak doyurur diyor. Açgözlülük büyük bir kalp hastalığıdır, Allah esirgesin. Ve bugün de dünyada bizim sıkıntımız açlık falan değil.
Açgözlülük. Sıkıntımız, dünyanın sıkıntısı açgözlülük. Afrika'da, Uzak Doğu'da, şurada burada insanlar açlıktan ölüyorsa bunun sebebi dünyada yeterince nimet olmadığı için değil. Dünyadaki bizim gibi batılı insanların, refah içinde yaşayan insanların açgözlülüğümüz, israfçılığımız. Kıymetli müminler, Türkiye'mizde dahi Müslüman bir ülke. Konya'mız, Türkiye'miz. Bir günde sizce kaç tane ekmek çöpe atılıyordur? Bir günde. 14 milyon tane ekmek. Bir günde Türkiye'de ortalama 14 milyon ekmek çöpe atılıyor. Büyük bir cinayet bu ya, çok büyük bir kötülük. Türkiye'mizde sadece gıdalarda yaptığımız, çöpe attığımız israfların parasıyla 7 milyon insana her ay maaş verilebiliyor. 7 milyon insana maaş verebiliyor. Sadece çöpe attığımız gıdaların parasıyla. Açgözlülüğümüz bu bizim. Böyle olunca kıymetli müminler, dünyadaki nimetler biz değerlendiremeyince Cenab-ı Hak imtihan ediyor bizi bak. Ondan sonra el açıyoruz, Ya Rabbi yağmur ver. Değil mi? Yağmur yağmıyor. Bereket ve kanaatkarlık kalmadı. Efendim tasarruf duygusu hiç kalmadı. Hep müsrifçi, israfçı bir hale büründük hepimiz. İşte böyle duyguyla bir kadın geliyor. Şunu isterim, buyum yok, şuyun da ver. Halbuki ihtiyacı var, olsa bile öyle acil bir ihtiyacı yok kadının. Böyle bir kadın, Allah'ın elçisi onu başka yere yönlendiriyor bak. Ela edulluki ala hayrun min zalik. Hanımefendi anlıyor durumunu kadının. Ben sana daha hayırlı bir şey öğreteyim mi? Sana daha hayırlı bir şey söyleyeyim mi? Buyur ya Resulallah. Tühelliline Allah'a telâten ve telâtin inde menâmik. Ve tusebbihine telâten ve telâtin ve tahmidine erba'an ve telâtin.
Yatmadan önce 33 defa La ilahe illallah, La ilahe illallah, 33 defa bunu söyle. Arkasından 33 defa elhamdülillah, verdiğin nimetlere şükür ya Rabbi anlamında elhamdülillah de. 34 defa da buyurun, 33 defa Subhanallah de, 34 defa da elhamdülillah de. 33 la ilahe illallah, 33 Subhanallah, 34 elhamdülillah. Toplam kaç etti? 100. Fetilke miyetun hayrun mined dünya ve ma fiha. İşte bu 100 güzel cümle dünya ve içindekilerin hepsinden daha hayırlıdır. Kıymetli müminler, Peygamberimiz de biliyor aleyhissalatü vesselam, ümmetini bilmez mi? İnsanoğlu bazen Allah'ı hatırlamayı iş yaparken, çalışırken noksan bırakıverir, unutuverir. Yani sanki haşa ve haşa Allah'ı hatırına getirmeden alışverişini, kendi ticaretini ve kazancını düşünerek yapıverir. Allah yokmuş gibi davranıverir bazen. Allah esirgesin. 10 liraya aldığı malı 20 liraya, 25 liraya kurtardığı halde 50 liradan aşağı kurtarmaz yemin billah, sırf karını düşünüyor. Ama Allah'ı unutmuşsun. Allah'ı unutmuşsun. Çünkü Cenab-ı Hak efendim aşırı kazanmayı, hırs küpü olmayı, gereğinden fazla fahiş fiyatla satmayı yasaklıyor. Demek ki böyle alışveriş yapan birisi Allah'ı unutuyor o anda. İşte dua bize Allah'ı bir an bile unutmamayı sağlayan bir güzelliktir dua. Yani bir bilinç halidir dua. Biz duayı dilden yapıyoruz. Bir şey yapıyor, Allah razı olsun. Nasılsın? Elhamdülillah iyiyim. Dilden söylüyoruz. Bunları yürekten söylesek Rabbimiz bize o güzellikleri verir Allah'ın izniyle. Demek ki duayı bilerek, içten yaparsak dua Allah ile her an birlikte olma kararıdır.
Bir işe başlarken Bismillahirrahmanirrahim, Ya Rabbi kazancımı bereketli eyle. İnanarak ve içten. O zaman şu demek bunun anlamı: Allah'ım ben işime seninle birlikte başlıyorum. Senin emrettiğin gibi çalışacağım, işimi yapacağım ve senin emrettiğin şekilde neticelenecek inşallah. Duanın manası budur kıymetli müminler. Bir bilinç hali oluşturmak insanda. Peki Enes radıyallahu anh'ın dualarından anlatmaya devam ediyor İmam Buhari. Bir başkası da şöyle: Men hellele mi'eten ve sebbaha mi'eten ve kabbara mi'eten hayrun lehu min aşri rikabin yu'tikuha ve seb'i bedenatin yenharuha. Bir mümin 100 defa la ilahe illallah, la ilahe illallah derse, arkasından 100 defa Subhanallah, Subhanallah derse, arkasından 100 defa Allahu Ekber, Allahu Ekber derse, bu o insan için 100 tane kurban kesmesinden, büyükbaş hayvan kurban kesip dağıtmasından ve bir köle azat, 10 köle azat etmesinden daha hayırlıdır. Bizi, dilimizi, bedenimizi, zihnimizi dua ile meşgul etmek istiyor Resulullah Efendimiz. Yatmadan önce tesbih, La ilahe illallah, subhanallah, elhamdülillah. Kalkınca tesbih, La ilahe illallah, subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber. İşe başlarken öyle. Sürekli duaya dilimiz alışırsa, dua bilinci bizi Allah'la beraber olma şuuruna ulaştırır kıymetli müminler. Enes bin Malik'in diğer bir duası da şöyle anlatıyor. فَاَتَى النَّبِيَّ sallallahu aleyhi ve selleme raculun fekâle ya Resulallah eyyü't duai afdal. Bir adam geldi bir gün, ismini bilmiyorum. Resulullah'a dedi ki, ey Allah'ın elçisi, ben dua yapmak istiyorum da en güzel dua hangisi? Hangi duayı yapayım? Bana bir dua tavsiye et deyince gâle selillâhe el affe vel afiye fid dünya vel ahire. Allah'tan daima sıhhat ve afiyet iste. En güzel dua budur.
Hem dünyada hem de ahirette bana sıhhat ve afiyet lütfeyle ya Rabbi. Dünya ve ahirette afiyet, sıhhat lütfeyle ya Rabbi de tavsiyesinde bulundu. Sümme etâhu al-gada fekâle. Aynı adam ertesi gün bir dua öğrendi ya, başka bir dua öğrenmek için yine geliyor. Ya Nebiyallah, eyyü't duayı afdal, ey Allah'ın Resulü, dün bana bir dua öğretmiştin. Ya Rabbi bana dünya ve ahirette sıhhat ve afiyet lütfeyle diye. Bugün bir dua daha istiyorum. En yüksek dua, en güzel dua hangisi? Kâle selillâhel affe vel afiye fid dünya vel ahire. Aynı duayı tekrarlattırıyor. Sıhhat ve afiyet ver bana dünya ve ahirette ya Rabbi, bu duayı yap dedi. فَاِذَا اُعْطِيتَ الْعَافِيَةِ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ فَقَدْ اَفْلَحْتَ. Daha ne istiyorsun? Dünya ve ahirette Allah sana sıhhat ve afiyet vermişse kurtuldun gitti. Başka ne istersin? Kıymetli müminler, işte insanoğlu, karakterimiz bu. Nimet elimizdeyken farkına varamıyoruz, kadrini kıymetini bilemiyoruz. Şu bırakın yürümeyi, ayakta durmanın ne büyük bir nimet olduğunu, yiyebilmenin, içebilmenin, nefes alabilmenin, nefes almak hocam falan. Siz gidin de koah hastalarına sorun, akciğer hastalarına sorun. Nefes almak nasıl bir şey diye. Yatalak hastalara sorun, ayakta durmak nasıl bir şey diye. Ya hasta ziyareti çok büyük sevap. Niye sevap? Sadece hastaya moral vermek değil hasta ziyaretinde maksat. Asıl ondan ibret alıp sağlığımızın kıymetini hatırlatıyor Cenab-ı Hak bize. Tıpkı mezarlık ziyaretinde asıl maksat, ey Ali, Hasan, Mehmet kendine gel. Bak şurada yatan insanlar da bir zamanlar senin gibiydi. Taşı tutsa un yapardı. Şimdi toprağın altında yatıyor aciz. Sen de geleceksin buraya bir gün. Bunu hatırlamak için mezar ziyareti yapılır. Yoksa şu mezarlığa gideyim de garibanlara faydam olsun falan diye yapılmaz ziyaret. Ha, biz ziyaret ettiğimiz için, dua ettiğimiz için, Fatiha okuduğumuz için Rabbim onları da bağışlayacak inşallah. Buna da iman ediyoruz. Ama asıl maksat kendimiz için mezarlık ziyaretini yaparız. Kendimiz için hasta ziyaretini yaparız.
Bir dua daha okuyalım. Efendim bu defa Ebu Zer radıyallahu anh naklediyor. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'dan bir dua naklediyor. Ahabbul kelam ilallahi subhanallahi la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Subhanallah ve bihamdih. Aslında bu duaların hepsini biz biliyoruz. Bildiğimiz dualar. Subhanallahi la ilahe illallah vahdehu la şerike lehul mulku ve lehul hamd. Bunu biliyoruz biz. Efendim la havle ve la kuvvete illa billah. Ama bunu daha çok kızdığımızda söylüyoruz değil mi? Bir şey kızdık mı? La havle diyoruz. Halbuki onun dışında da Allah'ın kudretinden başka hiçbir güç ve kuvvet yoktur. Ben buna inanırım arkadaş. Demektir la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bunu sürekli tekrar etmemiz icap eder. Peki diğer duamız, hadisimiz uzun. Onu öbür ders inşallah haftaya yapalım. Cenab-ı Allah dualarımızı kabul eylesin. Bizim dualarımızı da Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın yaptığı, ashabın da amin dediği o Medine-i Münevvere'de, Mekke-i Mükerreme'de yapılan dualar içerisine dahil eylesin. Cenab-ı Hak bizi yaptığımız dualara layık eylesin. Rabbim bizi dualı ve dua bilincine eriştirip 24 saati dua ve duanın gereğiyle yaşanılan bir hayata dönüştürsün Rabbim bizim hayatımızı. Ve Cenab-ı Hak bize razı olacağı ne kadar güzellik varsa nasip eylesin. Razı olmayacağı ne kadar iş varsa, söz varsa onlardan da bizi ırak eylesin inşallah. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.